Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G videosu oynayacağız. Sezer'le birlikte P U B G videosu oynayacağız arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açın ve like atın.
Evet arkadaşlar. Ve ben Sezer gidiyorum. Ve ilk maçımıza girdik arkadaşlar. Sezer'le birlikte. Şu an büyük bir sessizlik.
Ya manyak mısın nesin? Şu su sopayla benim insan mı kandırır?
Evet arkadaşlar. Uyanmadı diye suyla suyu Sezer'e nasıl döktüm öyle kaldırdım.
Ya bir de sekize altı geçiyor ya. Ya bari on olsa, on olsa.
Sezer. Bak küçüklüğüme. Evet. Maçımız başladı. Oha adam bro. Adam Brawl Brawl Pass'ini fulllemiş. Ama ben Brawl Pass'e alıştım. Ben Brawl Pass'i biliyorum.
Arkadaşlar şimdi ben
Evet şimdi atlayacağımız yer çok Rozhok olacak arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar,
Ve orada bir sürü adam öldürmeye çalışıyor.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars videosu geldi ya. Şimdi bugün gelecek. Saat on beş sıfır sıfır.
üçte mi? Atladım. Bir adam var. Sadece bir tane. Başka da adam atlamış olabilir. Takipten çık. Oğlum evin çatısına inme.
Acil silah adam karşıma.
Ne?
Evet.
Bekle. Ben silah bulurum.
Hadi bakayım ne olmuş şunu aslanı. Dur aslan.
Adam
Dur.
U M P. Ben ben can, can basıyorum. Hayır. Sıkan e, bir uzili var.
Dur.
Öldük.
E çekilsene abi ya.
İkinci maçımıza girelim.
Ya önümden çekil ya.
Arkadaşlar. Öldük. Demek Rozhok'a atlamayacakmışız. Onu öğrendik. İkinci maçımıza geçelim hemen. Arkadaşlar. Sezer hemen ikinci. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar ben P U B G'de video kastım emekleri boşa gidecek mi?
Şu an büyük bir sessizlik. Daha deminki elde yenildik. Şimdi ikinci elimize geçeceğiz arkadaşlar. Daha deminki el benim benim hatamdı. Ben şeyleri ters götürdüm.
Orada çekilseydim canımı bassam adamı öldürürdüm.
Evet, şu an ikinci maçımıza geçtik arkadaşlar. İkinci maçımıza geçtik. Atlayacağımız yer bu. Şimdi military olacak atlayacağımız yer. Military ya da Pochinki olabilir ya da military. Military atlayacağız, orada lootlanacağız. Oradan e, bir yere geçeceğiz. Sonra adamları öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Military atlayan bayağı bir kişi olur. Çünkü uçak en yakın military ile geçti.
Üç kişi.
Hani?
Ne var?
Üç kişi mi?
Bismillah.
İlk girdiğim an. İlk bulduğum eve direkt girmeliyim.
Oyun bana silah ver.
Bana verdi.
Ya rüyamda bak. Rüyamda küvetin içine sıçıyordum.
Lan telif yiyeceğiz. Neden söylüyorum videonun içinde?
Özür dilerim arkadaşlar da. Bir de ben bunu gerçek sandım. Baba bana kızacak diye. Kaç.
Hani üç kişi atlıyordu, hiç hiçbirisi yok.
Ya bir tane var, bir tane.
Nerede?
Gel benim olduğum yere.
Nerede ki o adam? Ben öldürürüm onu. Bekle.
Bot muydu bu?
Gerçek. Karşılık vereyim ona.
Nerede lan bu?
Vay.
Sezer.
Şimdi vay delik.
Sezer ne yapıyorsun ya? Ben alacaktım onu. Çık. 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 Çık.
Sen de beni, sen de ben gideceğim yere çıkmadım. Bana ne çıkıyor?
Adam net gerçek.
Ya koşuyorsun ben. Nerede?
Kesintisiz.
Nerede?
Ve karşımızdaki evin arkasında.
Marked a location.
Sen oradan ben buradan.
Severim.
Adam büyük ihtimalle cam basıyor. Helal. Sen al, ben seni koruyorum. Çünkü adam var bir tane daha. Uf, güzelmiş.
Öleceğim diyor, çok korktum lan.
Ayak sesi.
Sen.
Sal bana.
Botmuş zaten.
Sezer!
Ne?
Ya kilimi çalma. Ya yapma ya. Ben adam öldüreceğim.
otuz altı.
Çalma kilimi. Çalma kilimi. Bundan sonra.
Çaldı çok.
Kafana sıkarım. Öldürürüm bombayla.
Ee,
Öldürürüm.
ee,
Kilimi çalma.
çaldım. Sana ne?
Ben gireceğim hangara.
Ankara ben
Ben gireceğim.
adam girmiş. Ben girmedim bak. Hadi ben gidiyorum.
Ya ne oluyor bu sabah saat? Ya? Pat pat pat.
Abi ne oluyor üst, üst katta ya? Şikayetçiyim ben üst kattan. Pot pot pot. Sesler çıkartıp duruyor. Gidiyorum şu an arabayla. Acaba adam bulabilir miyiz ki gittiğimiz yerde? Bence çok kişili olan yere gidelim.
Bak şu adam, şu adam bizi var ya. Adam bizi o
Hangi adam?
desenli mesenli. O bu halt eder. Ben arabayla gidiyordum. Dünkü maçta dört kişiyi gördüm bir anda. Çarpıştık. Sonra da ben bir tane kişiyi indirdim. Ondan sonra da öldüm. İşaret bir şeyi.
Hani?
Dur dur. Bak gözüküyor bak. Atacağı yeri. Taner köprüye pusalım mı? Tablet düşüyor. Evet, deli sürücü Taner. Ne yapacağını yaptı.
Eve gir, eve gir, eve gir. Rezon.
Girdim bile. Adam buraya gelmez.
Araba vardır burada. Varmış. Düşünsene köprüye pusuyormuş adam.
Ve de dört kişi arabayla geliyorlarmış.
Biz de onları öldürüyormuşuz.
Ve bize mikrofonu açıp orospu.
Otobüs durağı, otobüs durağı. Neyse hadi geçeyim arabaya.
Ondan sonra da bize küfür ediyorlarmış.
Yalnız çekil.
Ondan sonra da biz onları öldürüp de bize küfür ediyorlarmış.
Hemen dur. Oraya gitmem lazım. Çünkü adam var orada.
Öldüreceğim.
Adam demişim yanlışlıkla. Ya adam var ya yok. Var abi, var var.
Var var.
Hem de adam koşuyor yolda. Ya Allah! Oğlum droplu adamlara böyle dalınır mı lan? Adamlar drop soymuş. Soymamışız biz. Adamlara sadece böyle dalıyoruz, Allah Allah.
Adamı gördüm bu arada. Ama ne sikeyim, bomba attı. O şerefsiz. Onu sikeyim. Orospu çocuğu.
A V M mi? Sikti. A V M değildir ya o.
<laughs> Adam bana A V M ile sıktı. Hile bu adam. Hile. E gelsene sen şuraya.
Ha, ezikler sizi.
Kim var benim ya?
Eziklere Sezer, eziklere baksana, adamı adamı senin bayılttığın adamı ben kestim. Öldürdüm.
Bayıltmadım, bayıltmadım.
A, takım arkadaşlarından bir tanesi gitti.
İyi olmuş.
O asıl adamımız benzinin içinde.
Karşı evin içinde.
Ananı sikeyim. Korktum. Gel gel.
Tek yemem ki ben. Üçüncü seviye yeleğim var.
Piç. Sen şu kiti al hemen. Kiti al ki bana ver. Hemen kiti al.
Bekle.
Ananı sikeyim, adam geliyor.
Salak buradayım. A M K. Adam mal ya. Adam mal çıktı.
Scoop'ta geliyor. Nasıl geliyor biliyor musun bak.
Burada videoyu bitirmem lazım arkadaşlar.
<laughs>
Bay bay.